Merhaba.
Arkadaşlar yeni mekaniğim. Çok tarz. Bu yani işte. Beyefendi merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Kozmetik için gelmiştim mi?
Kozmetik için mi? Telefonunuzun sesi açık kalmış beyefendi. Bir şey verir misin anahtarını?
Yok.
Kaça aldın bunu?
50.
50. Ne yapılacak tam olarak? Dur önce bir tamir edelim. Sonra ayıp olur. Evet, tamam. Aracın ulan cross şeylerine de alışamadım ha. Siz anlatın hayat hikayenizi. Ha?
Reis sen Tony Çakır'dı değil mi senin ismin?
Aynen şeyden mi gördün sarı sayfalarda?
Aynen.
Evet. Adamın televizyonu açık kalmış arkada ya.
Bura sanki yukarıdaydı ya dün.
Ya oradaydı da haciz geldi. Bir takım işlemlere maruz kaldım. Göte job sokma falan. Buraya kovdular beni.
Ha, hayırlı olsun şimdi.
Öyle oldu evet. Oh. Bunu da bitirdik mi, kapattık mı şu kapağı? Hoppala. Bitti.
Senin tarzın iyiymiş ya yaşına göre.
Teşekkür ederim. Genellikle petrol sürdüğüm için yüzüme.
<laughs> Cilt bakımı.
Bunları mı diyorsun kozmetik olarak? Kanat.
Ne değişiyor ki şu an? Ha, aynen öyle.
Tamam. Bu bir tanesi 700 dolar. Ben senden 2000 dolar işçilik alacağım.
Tamam.
Tamam mı? 700 taktık.
Bende 5000 var, ona göre yapalım.
Tamam, 700 bundan taktım.
Tamam.
Tamam. Ön tampon istiyor musun? O da 700.
Tabii bir bakalım.
Şöyle bir şey var ama.
Koy koy. Bye.
Tamam. Bunu da taktık.
1400.
1400. Yana tekler var. Ona hiç gerek yok bence. Var mı?
Tak ya.
Tamam. Efendime söyleyeyim. Başka ne takalım size? 2100 yaptı bu arada.
Tamam.
Renk değişelim mi?
Olur.
Bence renk değişelim. Sonra bir de işçilik alalım. Çok kısa sıkışacaksın sen. Sıkışmanı da istemiyorum.
Metalik siyah varsa uygundur reis.
Metalik siyah. Şu mu?
Aynen.
Tamam.
Sticker'ı sökebilir mi bile?
Sticker da hadi bizden olsun diyeceğim de bizden olamaz. Ya da olur. Bedava çıkartırız onu tinerle. Sticker.
La havle, la havle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız bunun sticker'ı yok beyefendi.
Harbi mi?
Aleykümselam, aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Size demedim, hastalığım tuttu.
Oğlum.
Aa gitti şu an.
Sıkıntı yok.
Tamam. Ama beyefendi bu siz 5000'i tamamlayalım biz.
Tamamdır.
İBAN 95.
İban neydi? Şuraya atayım.
Allah Allah. Neyse tamamdır, kolay gelsin.
100 dolar atacağım şimdi.
Onu da atın be, ne oldu? Heh, sağ olun, teşekkürler.
Göndereyim şöyle. Sağ olun, görüşmek üzere. Bunun cam film var mıdır acaba?
Ne demek?
Sonradan gelip yaptım.
Cam filmi. Onu sonra gelin, para kalmadı.
Tamamdır.
Ne olacak? Ne oluyor?
Ne olursa ne olursa yapılacak işte reis.
Ne olursa yapılacak da bunun şeyi lazım. Para var mı?
Var var.
Tamam. Tinar çeker miydiniz?
Yok reis, estağfurullah.
Tamam.
İşimiz olmaz.
Ben çekiyorum da.
Madde var mı?
Ha? <laughs> Ne diyor oğlum bu adam?
Madde madde.
Madde madde anahtar. Anahtar versen. Madde var dostum. Vermedin ki. Efendim dalga mı geçiyorsunuz? Bunu ben bir tamir edeyim. Oh. Valla çekiniyorsanız alın oradan için bak.
Allah reis, para istemezsin herhalde.
Ya bir koklasan yeter. Oradan anahtarı getirsene bana 12'lik. Hadi çalışın lan, geldiniz o kadar hadi. Getir kardeşim hadi. Anasını Word neydi o oyun adı ya? WoW'daki bir tane karakter onun gibi ses çıkartıyor. Heh, tamam. Eyvallah. Şimdi beyefendi
Reis DJ misin? Bu ne?
Hobi olarak, hobi olarak.
Anlıyorum.
Şimdi gel şey şu anahtarı al bakalım. Al şunu.
Estağfurullah.
Ya estağfurullahınıza da. La havle la havle. Tamam başlıyorum ben. Bütçe ne kadar?
Ne kadar olursa.
Tamam da sen para atacaksın, ben ona göre hesaplayacağım. Ben bunları alırken maliyet ödüyorum.
Tam buran at hadi.
Bir turbo 15.000 dolar.
40 dolar.
40 dolar bir bok yapamazsın lan.
Reis, sen bu arabayı full artı full'e kaç yaparsın?
Heh. Bak şöyle söyleyeyim sana bak. Turbosu 15.000 dolar bunun. Tamam mı?
Ne turbosu reis ya, biz kozmetik yapacağız amına koyayım.
Ulan arabanın kozmetiği yok. Ha şunlar var bak. İçine
Oo mis mis işte ne güzel.
iyi takıyor bunları.
Tak tak.
Tamam.
Sonra teker değişir herhalde ya.
Bakayım. Bir teker 600 dolar.
Tamam, offroad falan fark ediyor mu?
Takıyor bak.
Tamam tak.
Var değil mi para?
Var var.
Değişmiyor. Olmuyor.
Değişmiyorsa boş ver. Ne oluyor buna? Neon falan.
Neon bakalım bakalım. Ön neon takayım. Ne renk yapalım neonu?
Pembe olursa çok güzel olur.
Acılarım mı?
Aynen.
Yaptım. Sese bak anasını. Her yere takıyorum.
Tamam. Ne dur her kenara farklı renk koyabiliyor musun?
Koy. Yok öyle bir şey var mı lan?
<laughs>
Nasıl açıyorduk neonu?
Ne bileyim reis ya. Mekanik sensin.
Ulan hıyar. Bir saniye.
Bak dayı.
Ne oluyor?
Adam gibi konuş.
Oğlum olmuyor sizin. Heh. Yok bu değil.
Dayı peki bunu hızlandırsan yani. Turbo hariç motor.
Yok ki onlar da yok.
Motor.
Bok gibi araba almışsınız lan.
Reis ayıp oluyor ama.
Ne yapayım oğlum?
Gözümün nuru, kaşımın direği.
Bekle bakayım. Oğlum nasıl açılıyor şey? Allah Allah. Neyse ben her boku taktım buna. Çok hızlandı bu araba, tamam mı?
Aşırı mı hızlı yani?
Aşırı. Hem parayı neyle ödeyeceksiniz?
Oo. Para şey oluyor mu? Biz aslında yani eskort muamelesi falan.
Ne? Tamam gelin ben size bir görev vereceğim, gelin.
Gelelim.
Şuradan bir tane şu adam götünden mi konu? Heh. Gelin gelin. Alın oradan şeyi, villadayı.
Vilala. Dur bir dakika.
Bak şöyle şurayı temizleyin bir iki dakika. Tamam mı?
Tamam reis, yaparız biz.
Hadi yapın.
Tamam sen işine bak, ben yapacağım şimdi bir dakika.
Tamam ben burada bekliyorum.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Bu mu? Ya bu ne?
Lan onlara dokunma.
<laughs> Ya.
<laughs> Allah Allah.
Şöyle.
Hah.
Boşver yapma.
Lan yap lan. Çıkış yok.
Ya yap yap.
Sese bak anasını. Ha tamam tamam güzel. Tükür bakayım.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Tükür dedin.
Ne yapıyorsun ya?
Aa!
Ne yapıyorsun ya?
Tükür dedin reis Mike.
Dışkını bırak buraya bari. Pislik herif seni. Tamam yeterli ya. Alın gidin arabanızı alın.
Tamam reis estağfurullah.
Bok herifler ya.
Ayıp oluyor. Reis.
<laughs> Ne lan?
Bizim bir araba daha vardı.
Tamam git getir hadi.
Beleşe.
Beleşe yok bir şey lan. Bunu yaptık bir yok abi. Bir bok da takmadım. Neon taktım. Nasıl açılıyor bilmiyorum.
Kerem.
Lan hadi lan. Hıyara bak.
Güçlendirmemiş pezevenk.
Lan. Lan.
Amına koyacağım.
Ne çiringi adamlar. Kaldır kaldır.
Aa gitti.
Olmadı ki oğlum. <laughs> Hayret bir şey ya.
Diyor savruluyor.
Kaldır kaldır. Ey kaldır kaldır kaldır. İndir indir tamam. İndir. Ne oldu buna? Yemeğiniz var mı doktor bey?
Oldu mu?
Yemeğiniz var mı? Valla öğle yemeği paydosu geldi ama açım. Usta benim ama <laughs> ustam işte yani ya.
Allah Allah.
Açım. Var mı yemek?
Hı?
Yemeğiniz var mı?
Ha.
Var var.
Yemek yemek. Doktor hiç konuşmuyor, korkuyorum. Ne oldu buna? Diyor da ha. Hard RP. Pişmiyor musunuz öyle pilot bey?
Biliyor musunuz çok gergin oluyorum o maskeyi taktığım zaman. Çok üstüme geliyor.
Evet evet, ben de korktum sizden zaten. Ne oldu buna?
Ya şimdi biz havada sürüyoruz.
Tamam tamam.
Tamam mı? Bir ani dönüş yapıyorum. Zık helikopter duruyor.
Ha, panik atak geçiriyor helikopter, bulduk şeyini ya ya.
Panik atak. Panik atak.
Bu helikopterde panik atak reaksiyonu var. Bunu fixlememiz lazım.
Çözemez biz onu ya.
Bunun şeysini versene bana, anahtarını. Anahtara gerek yoktu gerçi ya.
Vereyim.
Boş ver şimdi anahtarı. Bekle bakalım.
Bak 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 oluyor, bak bak gidiyor gidiyor.
Ne oluyor görüyor musun?
Yok acaba sizde ya?
Yo yo, ben şey yapıyorum da. Bir atlasanız arkadaşlar yanıma, bir atlayın bakayım. Düşmez değil mi bu? Atlayın atlayın, yanıma atlayın.
İçimde bir korku var ama.
Ya öyle bir şey yok.
Hadi hayırlısı.
Yani başımıza bir şey gelecek.
Siz beni bilmiyorsunuz. Eskiden jandarma kolluk kuvvetleri Delioğlu'nda şeydiydim ben.
Oo, çok kritik.
Ya, hava savar üssüydüm. İşte neyse, oralara çok girmeyelim tabii.
Çok kritik bir durum tabii ki.
Şöyle.
Bir hafif bir git gel oluyor gibi değil mi?
Baksana ne oldu? Ben şu an sola kırmıyorum ha bunu. Kendi kendine kırıyor.
Oo, sizi görünce bak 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 gidiyor gidiyor bir anda.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin.
Heh, gitti değil mi?
Evet.
Ha.
Bunda şey var ya, romatizma var büyük ihtimal. Onu halledelim hemen. Şurada halletmek istiyorum ben. Halka açık yerde.
Halka açık alanda halka açık şov diyorsunuz yani.
Ha, ibret alem olsun diyelim.
Gidiyor muyum şöyle?
Ulan rol yapmayı özlemişim.
İp atıp gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
İple gidiyorum ben.
<laughs> Yapma oğlum, delirdin mi?
Gidiyorum.
<laughs> Tatbikat mı yapıyoruz ya?
Gittim.
Tatbikat mı yapıyoruz kardeşim? İyi misin? İyi misin?
Aa. <laughs> Oo.
İyisin iyisin ama.
Tamam. Çok iyiyim, çok iyiyim.
Tamam, ben bunun sorununu anladım. Şimdi halledeyim şunu.
Yani benim içimde şöyle bir his var. Buradaki ip arkadaki şeye takılıyor.
Aha.
Yani nasıl söyleyeyim?
İyi de o ipi yeni açtın şimdi. Şey yapma burada bak. Şimdi şey yapma.
Yani bilmiyorum, önceden takılmış olabilir mi?
Şimdi sen otur şeye. Yok, burnunda dur. Helikopterin burnunda dur.
Bağırarak konuş, bağırarak. Duymuyorum, duymuyorum.
Aa diye bağır bakayım. <laughs> Bekle. Duyuyor musun beni?
Evet, evet.
Tamam. Tamam, öyle dur. Hallediyorum ben burayı. Ses çıkış girişlerine bakıyorum. Bekle. Tamam.
Pervanede esneklik var gibi.
Tamam, bunu çeviriyoruz.
Yukarı doğru kaldır. O zaman çevirelim yavaştan hep birlikte.
Tamam. Şimdi bunu şeye alalım.
Ahar gelir.
Bizim dükkanın önüne.
Tamam o zaman biz de gelelim.
Atlayın. Yürürdünüz oğlum, yakın yani.
Yok ya, biliyor musun?
Neyse o yürüsün. Bak delikanlı adam işte. Bir saniye. Heh, heh. Bir gün bana şu direkt sana girsin dediler.
Bana patlayacak gibi ama bilmiyorum yani.
Yediremedim. Yediremedim onu. Siz şey yapın. Hava saha operasyonu.
Ben iniyorum.
Tamam.
Ankara Caddesi.
Ankara gökyüzü bir. Aferin. Durun ben parçaları alıp geliyorum. O neydi lan? Oha bu ne? Bu ne lan?
Garip. Objeli animasyonlar. Oğlum bu önümdeki ne benim? Ya burada şey çantası vardı. Yaya yolu.
Bilmiyorum, televizyonu mu açsam?
<laughs> Şunu takayım, tamam. Geldim.
Hoş geldiniz. Biz de tam televizyonu açıyorduk. Neredesin?
Açmayın açmayın, dışarı gelin.
Oo, oo.
Şimdi bunu şu üstünde ne yazıyor bakın.
Hospital.
Hospital.
Ha.
Bunda şey eksik. Direk eksik. Ben bunu permanenin tavanına sokacağım.
Evet, direkt eksikliği var hafif.
Bu şey yapacak. Rüzgarın yönünü dengeleyecek. Anlatabiliyor muyum?
Oo, biraz teknolojik olur ama bu bize fazla.
Bekleyin. Bir saniye.
Bize fazla.
Helikoptere direği takar. Bekle, takım edevatı getireyim.
Tamam.
Ya ben... Oğlum benim gözümde ne var?
Ama sen niye yaptı ya geri zekalı. Hastane dışında yaparsan öyle olur.
Oğlum takım edevat. Ya benim takım edevat çantam nerede doktor bey?
Oo, şuradaki dosyalar çok sıkıntılı. Yani benim içimde şöyle bir his var.
Bakın bu kırmızı dosya bakın.
Oo, kırmızı dosyalar.
Bir saniye. Ne var neyse?
Yani hissim, yani şunu alsak gitsek direkt biraz fazla mı olur diye düşündüm ama yani bu biraz lazım olabilir.
Ne o? Ne?
Buradaki
Almayın onu beyefendi, ayıp ediyorsunuz ama bakın.
yok estağfurullah efendim, size demek istemedik ama onu dışarıya çıkartalım hani diyorum, lazım olur diyor. Koni kafalı beyefendi.
Allah Allah, benim takım çantam nerede? Bir yardım etsenize bana.
Ya anlayamıyorum ki, bir dakika ben de bakayım yani.
Merhabalar, ana bültene hoş geldiniz.
Merhaba ben Konkonok.
Tamam, tamamdır. Bunu işte hobi olarak kullanıyordum da. Allah Allah.
Ya bir tık aha bir tık buna benziyor.
Ne ha ha.
Bu muydu efendim aradığınız?
Neydi o? Ne olmuş?
Toolbox galiba. Ya veya bu da var.
Ya dalga mı geçiyorsunuz?
Fix up.
Durun bekleyin.
Yok efendim, Toolbox ya.
Lan nerede? Tamam ya, bu işte ya. Hayret bir şey ya.
Heh tamam, ben de sizinki sandım ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çalıyorsun, <laughs> söylemiyorsun. Tamam.
Terbiyesiz herif. Biz burada halka hizmet ediyoruz. Biz bunu ne yapalım?
Bekleyin, sokta şey yapıyorum, monte ediyorum be, saygısız herif.
Yok efendim, biz elimizdekileri ne yapalım diyorum.
Ha onları şeye götürün lan, sizin olsun. Neyse bu bitti. Dolarımız 1000 dolar. Şey borcunuz.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Dolarımız ne anasını.
Elimde kaldı.
Çay içer miydiniz?
Yok efendim, bizim biraz acelemiz var.
Yok ki zaten.
Ha öyle desene.
Prosedür gereği soruyorum.
Ha öyle <laughs> söylüyorsun. İban kaç lira efendim?
51. 51 evet.
Var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bin kere teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sağlıklar dilerim.
Biz ihbara gidiyoruz. Sağ olun efendim, size de iyi günler diliyoruz.
Hadi görüşürüz. Ne ne ne.